Arkadaşlar merhaba, sizinle birlikte bir yolculuğa çıkalım. Bu yolculukta hem bizim içimizden çıkmış olan bir dahi mütedeyyin, bir dahiyi tanımış olalım. Hem onun rehberliği eşliğinde kendimizi tanımış olalım. Hem yine onun rehberliği eşliğinde yakın tarihe bir göz atalım. Hem yine onun rehberliği eşliğinde de geleceğimizi inşa etmeye çalışalım ve sorunlarımıza çözüm bulmaya gayret edelim. Ee, Said-i Kürdi Hazretlerinden bahsediyorum. Çoğunuz belki tanıyorsunuz. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Bitlis'in Hizan ilçesinde dünyaya geliyor ve bin dokuz yüz altmış yılında da Urfa'da vefat ediyor. İdealist bir insan, yüksek profilli bir insan dahi ve birçok projeleri olan da bir insan. E, kitaplarını e, kelam ve tefsir kitabı olarak değerlendiriyorlar. A, tefsir kitabı olarak değerlendirmelerinin nedeni e, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini e, mana yönünden ele alması bakımından ve kelam ilmine e, tekabül eden tarafı da zamanın inanç ve ahlak problemlerini e, ele almasından kaynaklanıyor. Ama ben hani bu tanımlamamı biraz dar düştüğünü, dar düştüğüne kanaat getiriyorum. Çünkü aynı zamanda kitapları yakın tarihi daha yakından tanımamız için, rejimi daha yakından tanımamız için ve şu an yaşamış olduğumuz problemlere daha yakından bakmamız için de bir veri olabilir, güçlü bir kaynak olabilir. Biliyorsunuz özellikle bin dokuz yüz yirmi altıda meydana gelen Şeyh Said isyanına bağlantılı olduğu düşünüldüğü için Orta Anadolu'ya sürülüyor ve sürekli olarak mahkemeler ve sürgünlerle hayatı geçiyor. E tabii kitaplarını okuduğunuz zaman da o mahkeme kararlarına da e, şahit oluyorsunuz. Ve ne kadar absürt meseleler dolayısıyla e, kendisinin taciz edildiğini e, siz de hani şahit oluyorsunuz. Benzer şeyleri biz de bu zamanda maalesef yaşıyoruz. Yani bir devlet geleneğinin olduğu gerçeğiyle e, yüzleşmek durumunda kalıyorsunuz. Bugün Said-i Kürdi Hazretleri'nin Lemalar adlı kitabından Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssası üzerine biraz durmak istiyorum. Neden bu kıssayı seçtim? Biliyorsunuz hani burası imtihan dünyası ve biz canımızla, malımızla, çocuğumuzla, her türlü sıkıntıyla bir şekilde karşılaşıyoruz. Bu sıkıntılar da bizi yok etmek için, bizi üzmek için aslında karşımıza çıkmıyor. Sıkıntıların olması zaten bu dünyanın bir gerçeği. Yalnız sıkıntılar karşısında nasıl bir duruş sergilememiz gerektiği konusunda bazen kafa karışıklığı yaşıyoruz. İşte böyle insanlarla, böyle kitaplarla, böyle insanların ve kitapların rehberliğinde o sıkıntılarla nasıl yüzleşmemiz gerektiğini biz öğreniyoruz. Hazreti Yunus Aleyhisselam'la ilgili muhtemelen bir çerçeve vardır zihninizde. Kendisi biliyorsunuz peygamberdir ve Orta Doğu'da peygamberlik vazifesini yapan yine yüksek profilli, şahsiyetli, erdemli bir insan. Yıllarca hak ve hakikati kavmini anlatıyor ama bir türlü kavmini e, hak yola davet edemiyor. E, Kendisi e, başka bir yere tebliğ vazifesini yapmak için Allah izin vermeden kavmini terk etmeye karar veriyor. Normalde aslında bu hani meşru bir şey. Yani sizin bizim gibi insanlar için öyle. Ama o bir peygamber olduğu için her adımını Allah'tan izin alarak yapmak durumunda. Dolayısıyla Allah'tan izin almadan böyle bir karar vermesi ve gemi yolculuğuna çıkmasının bir bedeli oluyor. Bunu şimdi sizle birlikte işlemeye çalışacağız. Gemiye biniyor. Güzel, devam ediyor. Yalnız gece oluyor. Gece oluyor ve fırtına çıkıyor. O sıra telaşa kapılıyorlar ve geminin fırtınada batmaması için bazı çözümler bulmaya çalışıyorlar. Kura çekiyorlar. Hani içimizden birilerini eğer gemiden hani dışlarsak, atarsak gemi rahat bir şekilde gider diye düşünüyorlar. Kura çekiyorlar. Kura kime çıkıyor? Tabii ki Hazreti Yunus Aleyhisselam'a çıkıyor ve kendisini o fırtınanın içinde, o kargaşanın içinde denize atıyorlar. Denize atıyorlar. Bu sefer kendisi bir balığın karnına düşüyor. Evet, gayet sıkıntılı bir durum. Düşünün, hiç o durumda kaldınız mı? Gece sizin aleyhinize, insanlar sizin aleyhinize, e, balık sizin aleyhinize ve siz sıkışmış durumdasınız. E, sizi hani kurtaracak, sesinizi duyacak hiç kimse yok. İşte Hazreti Yunus Aleyhisselam öyle bir durumda. Tabii balığın karnına düşünce e, onlar biliyorsunuz e, yaşamış oldukları her e, olayın bir de manevi e, sebepler üzerine yoğunlaşıyorlar ki bu bizim için aslında bir kıstastır. Demek ki biz de yaşamış olduğumuz e, her durumu e, acaba nerede hata yaptım şeklinde ele almamız gerekiyor. Tabii hata derken de şöyle, neye göre hata? Kur'an ve sünnet çizgisine göre aslında ölçümüzün olması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz seküler bir düzende yaşıyoruz. Ayrıca birçok ölçünün bozulduğu bir dönemde yaşıyoruz. Mesela normalde hata olmayan bir şey, yani Kur'an ve sünnete göre, Allah'a göre hata olmayan bir şey toplum nezdinde hata olarak kabul edilebiliyor. Ya da bir hakikat, Allah'a göre olan bir hakikat çürümüş bir toplumda hata olarak görülebiliyor. O yüzden de değerlendirmelerimizi, ölçümüzü, zeminimizi Kur'an ve sünnet çizgisinde bizim ayarlamamız gerekiyor. İşte Hazreti Yunus Aleyhisselam öyle bir durumda kendi nefis muhasebesini yapıyor ve hatasını anlıyor. E, hatasını anlıyor e, ve şöyle bir e, boyuta geliyor inanç olarak. Bu e, geceye, bu fırtınaya, e, bu balığa biri hükmedebilir. Çünkü bunları aleyhime e, ortak bir şekilde aleyhime çalışmasını emreden biri bunları lehime de çevirebilir şeklinde bir inanç boyutuna ulaştığı zaman Allah kendisine yardım ediyor. Kendisine yardım edince ne oluyor? E, Risalelerde hani okuduğumuz kadarıyla e, balık e, bir adaya yaklaşıyor e, ve istifra ediyor. Hazreti Yunus Aleyhisselam da bir kabağın altında e, kurtuluyor. Şimdi e, Said-i Kürdi Hazretleri şu kıssayı yaşamış olduğu zamana uyarlıyor. İşte diyor ki mesela o zamanda da biliyorsunuz birçok çalkantılar var. Hem inanç boyutuyla hem ahlak boyutuyla. O zaman da insanlar kendi doğrularını bulmaya çalışıyorlar. Halbuki doğrular Kur'an'da var. O zaman da yine insanlar bazı sorulara cevaplar bulamıyor. Halbuki cevapların hepsi de yine Kur'an-ı Kerim'de var. Yalnız çok fazla negatif mesajlar, işte mesela yeni işte savaşlar olmuş, coğrafyalar değişmiş, ulus devletler ortaya çıkmış, işte fen, felsefenin egemenliği hani söz konusu, hakimiyeti söz konusu, onun karşısında bir duruş sergileyememiş, zayıflamış, birçok da hem insan kaybı vermiş, toprak kaybı vermiş bir hani millet, bir coğrafya. Düşün öyle bir hani durumda. Günümüz için hani uyarlarsak mesela bizim yaşamış olduğumuz belki ekonomik sıkıntılar, belki politik sıkıntıları hani onun önüne koyabilirsiniz. İşte böyle bir durumdasınız diyor ve diyor ki sizin diyor gece, gece, geceniz diyor istikbaldir diyor. İstikbaliniz tıpkı Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın gecesi gibi karanlıktır diyor. Ve diyor ki nazar gafletle onun gecesinden yüz derece daha karanlık ve dehşetlidir diyor. Yani bizim hani gecemiz onun gecesinden daha karanlıktır diyor. Ve denizimiz de diyor, hani o deniz fırtınalıydı ya, bizim diyor bu zeminde yaşamış olduğumuz fırtınalar onun denizde karşılaşmış olduğu fırtınalardan daha beter diyor. Düşünün mesela hangi fırtınalarla karşılaşıyorsunuz şu an yeryüzünde. Ve diyor ki onun şeyi hevai nefsi, yani bizim diyor hevai nefsimiz diyor onun hutundan, yani balığından daha kötü bir şekilde bize diyor zarar veriyor. Yani nefsimiz mesela bizi esir almış durumda. Bunun hani göstergeleri ne? Mesela kitap hani okumamak, Erdemli insanlar olmamak, işte batıdan gelen bazı ahlaki düşüşleri sorgulamadan kabul etmek, yaşam tarzlarını kabul etmek. Mesela bu hepsi bizim hutumuzun, yani nefsimizin bizim üzerimizdeki hakimiyetini gösteriyor. Ve diyor ki siz Hazreti Yunus Aleyhisselam'dan daha da zor durumdasınız. Neden? Çünkü Hazreti Yunus Aleyhisselam bir peygamberdi ve o yüz senede orada kalsaydı yüz senede bitecekti. Ama diyor ki sizin bu karanlıklar içerisinde kalmanız sizin ebedi saadetinize zarar veriyor. Düşünün mesela siz e, nasıl bir durumdasınız? Kur'an çizgisiyle, kendinizi ölçüsüyle, sünnet ölçüsüyle kendinizi değerlendirmeye çalışın. Neredesiniz? İnanç boyutuyla, ahlak boyutuyla, ibadet boyutuyla, işte haram helale dikkat etme konusunda mesela neredesiniz? İşte diyor hani böyle bir farkındalığınız hani yoksa siz ondan daha zor bir durumdasınız. İşte diyor ki böyle bir durumda Allah'a iltica etmek gerekiyor. Bir farkındalığa hani ulaşmak gerekiyor. Kişi hani e, kendisi üzerinde yani bu sıkıntıları ben yaşıyorum. Bu arada şöyle e, Allah uyandırmak istediği insanlara sıkıntı veriyor. Yani rahatsız olmak, sıkıntı çekmek aslında birer nimet. O zaman zaten düşünmeye başlıyorsunuz. Ya bir yerlerde bir yanlış var. Ben topluma genele ayak uyduramıyorum. Çözüm nedir? İşte mesela bu çok kıymetli bir mertebe. İşte o zaman diyor Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın söylediği, okuduğu bir hani tesbih var. Orada mesela diyor ki, hatta şöyle şeyini söyleyeyim, Enbiya suresi seksen yedinci ayette e, Hazreti Yunus Aleyhisselam Allah'a yalvarıyor. Diyor ki e, yani daha doğrusu şöyle, Kur'an-ı Kerim'de kendisinin e, nasıl şekilde e, Allah'a e, seslendiği anlatılır. Karanlıklar içinde niyaz etti. Senden başka ilah yoktur. Seni her türlü noksandan tenzih ederim. Gerçekten ben kendime zulmedenlerden oldum. Enbiya suresi seksen yedinci ayet. Bakın mesela burada Allah'ın Allah'ı her türlü noksandan tenzih ediyor ve yaşamış olduğu sıkıntıyla kendisi arasında bir bağlantı, kendi eylem ve tavırlarının yaşamış olduğu sıkıntıya vesile olduğunun farkına varıyor. Tabii bireysel bazda bir farkındalık. Bunu hani ulusal bazda da düşünmek e, olası, ülkesel bazda olabilir, coğrafi bazda olabilir, evrensel bazda da böyle bir e, nefis muhasebesi e, yapılabilir. Yani Allah'ım ben senle kurmuş olduğum bağlantıya aykırı davrandım, senle imzalamış olduğum sözleşmeye aykırı davrandım.
Dolayısıyla da şu an yaşamış olduğum uhrevi veya dünyevi her ne sıkıntısı varsa bu benim eylem ve davranışlarımla direkt bağlantılı şeklinde insan düşünürse Allah'tan o şekilde yardım alabilir diyor. Zaten e, bu tesbihin ismi azam olduğu bir necat vesilesi, yani kurtuluş vesilesi olduğu da çeşitli kaynaklarda yazıyor. Şimdi diyor ki insan bu şekilde bakarsa yaşamış olduğu sıkıntılara, yani bu bir İslami hakikattir, gerçektir, argümandır, yöntemdir. Yaşamış olduğu sıkıntıları e, dünya ölçeğine göre değil, Kur'an ve sünnet ölçeğine göre bir insan değerlendirirse, yüzünü Allah'a dönerse, Allah'ın e, istediği şekilde yaşama gayreti içerisinde bulunursa Allah kendisine çözüm sunuyor. Eğer insan çözümü bulamasa bile şöyle bir e, bakış açısı mesela kazandırıyor. Ben imanlı bir Müslümanım ve her ne kadar bu sıkıntıyı şu an yaşıyor olsam da bunun benim e, ebedi saadetim için faydası olacak. Hani hadis-i şerifleri siz de bilirsiniz. Müminin başına gelen her şey hayırdır. Nasıl hayırdır? Mesela müminin başına iyi bir şey gelir, elhamdülillah der. Bu kendisi için bir hayır olarak yazılır, sevap olarak yazılır. Karşılığını ahirette alır. Müminin başına sıkıntılı bir şey gelir, hoşuna e, gitmeyen bir şey gelir. Mümin sabreder, İnna lillah ve inna ileyhi raciun der. Allah'tan geldim ve Allah'a gideceğim der. Ve böylece yine karşılığını alır. Yani her iki durumda da menfi ya da müspet herhangi bir şeyle insan e, karşılaşabilir. Müspet olan şeyler her zaman hoşumuza gidiyor. Menfi olan şeyler hiç hoşumuza gitmiyor. Ama neticesinde eğer imanlı iseniz e, ikisi de size fayda sağlıyor. İşte insan sıkıntılardan dünyevi olarak kurtulamasa bile bakış açısı bu olunca İslami hakikatle tanıştığı zaman, yani eninde sonunda ben yine kazanacağım şeklinde baktığı zaman sıkıntıların kendisinin üzerindeki etkileri de azalmış oluyor. E, sıkıntılar azalmış olduğu zaman da şöyle düşünün mesela, ben işte Bilkent'te okurken bir seminere mesela katılmıştım. Orada e, hocanın e, güzel bir hani şeyi vardı, e, ifadesi vardı, somutlaştırdı söylemek istediğini. Mesela dedi şu an hani konferans var ve siz buraya hani geliyorsunuz. E, bazılarınız geç geliyor e, ve hani yol istediniz. Oturacaksınız yerinize, ters bir şekilde biri davrandı. O kişinin diyor ki size ters davranması sizin kontrolünüzde olan bir şey değildi. Ama diyor siz yerinize oturdunuz ve sürekli olarak aklınızda o kişinin size yapmış olduğu saygısızlık, zorbalık aklınızda. kırk beş dakika benim diyor konferansım sürüyor. Sürekli aklınızda. Bakın diyor kırk beş dakikaya siz odaklanmadınız. Onu hala aşamadınız, o hazmedemediniz o durumu. Ona çünkü Kur'ani bir bakış sergilemediniz. Bu arada bunu ben etki-, ekliyorum. Hoca bunu Kur'ani bakışı olarak değerlendirmedi.
Yani tam olarak ismini o şekilde söylemedi ama benim okuduklarımdan bunun Kur'ani bir bakış duruşu olduğu anlatılıyor. Sonra diyor ki kırk beş dakika geçti. Siz diyor orada bilgiyi de benim söylemek istediğimi de anlayamadınız. Sonra diyor eve gittiniz diyor. Hala aklınızda o var. Eşinizle çocuğunuzla karşılaştınız. Hani zorunuza gitti ya. Sinirinizi kalktınız eşinizden ve çocuklarınızdan çıkarmaya çalıştınız. Onlara bağırdınız, çağırdınız. Haydi olay biraz daha büyüdü. Sonra diyor ertesi gün oldu, iş yerine gittiniz. Hala onu taşıyorsunuz. O yaşamış olduğunuz sıkıntıyı yanınızda. Ertesi gün, ertesi gün falan bir hafta, hatta bazıları bunu travma haline getiriyor. Hayatı boyunca bunu şey yapıyor. Nasıl olur da bana böyle bir şey yapılır? Orada kalıyor o yaşamış olduğu. Halbuki diyor ki o yaşamış olduğu duruma bakış açısını değiştirse bu kadar çok sorunla karşılaşmayacak. Ufacık bir mesele, ufacık bir mesele ve bakış açınızı siz değiştirdiğiniz zaman hayat kaliteniz de ona göre devam ediyor. İşte Kur'an-ı Kerim yaşamış olduğumuz sıkıntılara böyle geniş e, bakmayı, e, böyle kazanç gözüyle bakmayı bize öğretiyor. Yani ben hani o insanın terbiyesizliğine ben maruz kaldım, doğru. Ama onun ben inanıyorum ki e, bir karşılığı hani olacak. Hem o yapmış olduğu terbiyesizliğin karşılığını hani bir şekilde alacak, hem de ben de orada sabır göstermemin, o duruma takılmamamın bir karşılığını alacağım. Ya bu dünyada ya öbür dünyada. İşte bu şekilde insan eylemlerinin bir karşılığı, kendisinin eylemlerinin bir karşılığı olduğunu bilmesi ve başkalarının eylemlerinin karşılığının olmasını bilmesi insana bir rahatlama sağlıyor. O rahatlama dolayısıyla da e, vesveselere kapılmıyor ve e, hiç olmadık insanlardan yaşamış oldukları sıkıntıların e, bedelini ödetmeye kalkmıyor. Mesela bu bizim işte Kur'an-ı Kerim'den hani öğrendiğimiz bir bakış açısı. Başka bilim dalları da e, bu şekilde olaylara hani yaklaşıyor, birbirleriyle örtüşüyor. İşte mesela Kur'an-ı Kerim'in hakikatleriyle biz yaşamış olduğumuz sıkıntılara böyle baktığımız zaman bir nevi kendimize manevi bir gemi inşa ediyor, inşa ediyoruz. Tıpkı Hazreti Yunus Aleyhisselam gibi sefine-i maneviye inşa ediyoruz. Çünkü hani biz biliyoruz ki burada yaşamış olduğumuz olaylar hep birbirleriyle bağlantılı ve biz eylemlerimizin, e, müsbet ya da menfi eylemlerimizin ya da başkaları da aynı şekilde karşılığı olduğunu hani biz biliyoruz. E, bu insandaki yükü e, hafifletiyor ve bu dağdağlı, bu zelzeleli, bu fırtınalı yeryüzünde de daha rahat bir şekilde hareket ediyorsunuz. E, yani şöyle, bir travma etkisi mesela yaşamış olduklarınız sizde e, sağlamıyor. Yani dediğimiz gibi her şeyi biz kontrol edemiyoruz ama olaylara bakış açımızı değiştirdiğimiz zaman olayların bizim üzerimizdeki etkisini e, biz azaltıyoruz, o menfi etkisini. Hatta onu kazanca da çevirebiliyoruz. Tıpkı Hazreti Yunus Aleyhisselam'da olduğu gibi hatasını anladı, e, tövbe etti, Allah'a sığındı E, ve Allah da kendisine kurtuluş nasip etti. Yine biz de aynı şekilde bireysel yaşadığımız, toplumsal yaşadığımız olaylarda e, bu şekilde meselelere yaklaşabiliriz. Dediğimiz gibi ama ölçü neydi? Ölçü Kur'an ve sünnete göre bizim hatalarımız nedir? Çürümüş olan toplum seküler düzene göre falan değil, dikte edilen e, ölçülere göre falan değil. Bizim ölçümüzün Kur'an ve sünnet olması gerekiyor. Ona göre bir değerlendirme yaptığımız takdirde birçok sıkıntının üstesinden, daha doğrusu sıkıntının bizim üzerimizdeki üstesinden gelmiş oluyoruz. Kendimize resmen bir şemsiye, bir e, manevi bir gemi inşa ediyoruz bu şekilde. Kendimizi koruma altına alıyoruz. İşte e, Said-i Kürdi Hazretlerinin bakış açısı e, bize e, bu şekilde bu zor dönemde belki ekonomik zorluklar yaşıyoruz, belki akademik zorluklar yaşıyoruz, belki hukuksal sor-, bazı süreçlerden geçiyoruz, ailevi problemler yaşıyoruz, sağlıkla ilgili problemler yaşıyoruz. Mesela olaylara hani bu şekilde baktığımız zaman mesela hastasınız ama hastalığı boşu boşuna yaşamadığınızı düşünün. Hastalığa bakış açınızı değiştirdiğinizi düşünün. Ya da hukuksal süreçler yaşıyorsunuz ya da zalimler size mesela musallat olmuş. Bunların hepsinin ilahi bir planın bir parçası olduğunu düşünün. Bakış açınızı değiştirdiğiniz zaman çok rahat bir şekilde o süreci atlatıyorsunuz. İşte böyle manevi sultanların, böyle liderlerin kitaplarını okumanın bize getirisi oluyor. Tekrar görüşmek üzere.